Herkese tünaydın. Ancak buralara gelebildim. Dedim ki neden yeni bir video başlatmıyorum? Çünkü ben diğerlerini de editleyemedim. Bir şekilde hevesim kırıldı. Uzun sürüyor, izlenmez diye düşünüyorum. Ama emek vereceğim. Başladık yola, adım attık. Bunun devamını da getirmeyi planlıyorum. Bugün günlerden 15 Nisan Salı. Şu an 15.28. Yeni kargolarım gelmişti. Onları birlikte açalım dedim aslında ama Instagram'da açmıştım. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum neler aldığımı, neler geldiğini. Şöyle Züber'den cipslerini toplu bir şekilde almış oldum. Şunları daha önceden kullanmıştım, almıştım. Yine şu vardı içinde. Şu an ekstra şu yoğurt mevsim çeşnilisi gelmiş. Çok merak ettim bunu görünce. Bir de şu ekşi krema ve soğan çeşnisi gelmiş. Zaten tarz olarak da soğan halkasına benziyor. Umarım memnun kalırız. Zaten bunlar beni hiç yanıltmadı. Abur cubur olan düşkünlükten dolayı bayağı bir araştırmıştım. En azından sağlıklı bir alternatif olsun istedim. Diğeri de yine şu Züber'den barlar. Daha önce ben yine toplu bir şekilde almıştım. Böyle toplu olunca indirimli oluyor en azından. Ve sadece bu vardı kutuda. Ama en azından şu an daha çok çeşitli ve nöbetlerde alternatif olarak kullanabilirim diye düşündüm. Sağlıklı bir alternatif olsun diye. Mams'ı daha önce duymuşsunuzdur. Üçlü set halinde satılıyordu şu granolaları. Yaban mersinlisi, işte muzlusu ve şurada bir de çileklisi var. Ben bunları yoğurtla, sütle yemeye bayılıyorum resmen. Alternatif olarak olsun istedim. Bir tık da olsa şeker tabii ki sade yulaf tercihim ama öncelikle yine de kullanmak için aldım. Bunlar da yine nöbetlerde atıştırmalık olarak iyi bir alternatif olur diye düşündüm. Şöyle üçlüsü satılıyordu. Brownie'lisi, muzlusu, bir tane daha çeşitlisi var. Şöyle üçlüsünü aldım. Bir de brownie'lisinden bir 10 tane sanırım satılıyordu. 2, 4, 6, 8, 10, 12 taneymiş. Bu şekilde aldım. En azından nöbetlerde birazcık da olsa ne yiyeceğim derdine düşmeyeceğim. Biraz da olsa sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten artık son zamanlarda kendimi iyice kaybetmiştim. Özellikle evlendikten sonra sürekli bir televizyon karşısında abur cubur yeme, işte yediklerine dikkat etmeme hem çok sağlıksız yani kilodan türü değil tabii ki. Alternatif olsun istedim gerçekten. Nöbette de çünkü insan aşırı acıkıyor. Uykuyla yemek bence doğru orantılı. Ve eğer sizler de benim gibi nöbete götürmelik bir şeyler araştırıyorsanız şunlar bence size yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ben bunları indirimden böyle sürekli takip ettiğim için bulup alıyorum. Toplu alıyorum gördüğünüz gibi. Gidip marketten bir tane barı 50 liraya almaktansa böyle daha uyguna geliyor diye düşünüyorum. Tavsiyem olmuş olsun. Şimdi bugün ne yaptım? Nöbetten geldim. Hemen gelir gelmez dışarıda işlerim vardı. Onları hallettim. Da oradan pilatese. Çünkü neden? Dinlenirsem vücut buna alışır. Hayır, gelip bir şeyler yedim. Bir tarif yaptım. Sonrasında spora gittim pilatese. Geldim hemen kargoları açtım. Ben şimdi kahveyi hak etmedim mi? Şimdi kahve yapıyoruz birlikte ve onu güzel bir içiyoruz. Bence balkonda içeriz. Televizyon karşısında çok içmek doğru olmayabilir. Hem birazcık da kitap okurum. Konuşmamı da daha çok geliştirmek istiyorum. Bu da bana faydalı olur. Kitap eşliğinde kahve. Güzel. Hadi bakalım gidiyoruz.
Şimdi sabah bir video başlatmıştım. Onun ardından biz kahvaltı yaptık. Ben spora gittim falan filan. Videonun devamını ben çekmeyi unuttum. İnşallah bunu alışkanlık haline getireceğim yakın zamanda. Kamerada hala nereye bakacağımı bile bilmiyorum ama olsun. Şu an hazırlandık. Bugün 25 Nisan ve Hayal Kahvesi'nde Madrigal'in konseri vardı. Ben de Madrigal'in özellikle belirli birkaç şarkısını ayrı seviyorum. Ama genel olarak hepsini dinliyorum yani. Gitmek istedik. Sonra bilet bulduk. İşte boşluk falan filan derken dedik neden gitmiyoruz? Şimdi oraya doğru yola çıktık. Yemeğe gideceğiz. Ondan sonra da oraya geçeceğiz. Bilmiyorum bu videoyu ben ne zaman editlerim. İnşallah en yakın zamanda editlerim. Bir motivasyon gelsin bana da. Öyle sizinle birlikte birkaç orada yani video falan da yüklerim. İnşallah güzel geçer. Bir güncellemek istedim.
Peşimde gel gel sen ya da hiç.
Herkese günaydın. Bugün günlerden çarşamba, ayın 30'u. Nisan'ı da bitirdik artık. Bir an Nisan hiç bitmeyecekmiş gibi gelmişti. Sabah sabah kalkar kalkmaz ki halimle sizlere <laughs> hemen bir merhaba demek istedim. Uzun zamandır evi detaylı bir şekilde temizleyemiyordum. Çalışmaktan kaynaklı biraz zaten evdeyken de dinlenmek istiyorum falan derken sonunda bir uygulama üzerinden birini çağırdım. Umarım güzel geçer. Öyle düşünüyorum inşallah. Size de belirli kesitlerini çekerim diye düşünüyorum. <laughs> Dilim de sürüştü ama neyse. Böyle bakalım güne başladık. Hem de biraz me time yapmış oluruz diye düşündük. Genelde evde takılıyorum. Hava çok soğuk çünkü. Bir de oturma odası. Şurada. Devam ediyor çamaşırlar. Oldu. İlk defa online platform üzerinden bir temizlik hizmeti aldım. Şu an için gayet memnun kaldım açıkçası. O yüzden bu temizlik kokusunun üzerine ben de perdeleri yıkayıp asmıştım. Şöyle güzel bir fincan kahve iyi gider çünkü içmedim. Şimdi kahvemi yapalım. Sonrasında da biraz dinlenmeye geçelim. Burada kahve markamı değiştirmiştim. Tchibo'ya geçmiştim. Şunu da şöyle yapayım. Ama şu an kalmadığı için mecburen kuru kahveci Mehmet Efendi'den içeceğim. Şöyle bir kaşık güzelce atayım ki. Arkadaşlar köpürmüyor. Köpürmüyor ve acı. Yani benim makinem bu kahveyi köpürtmüyor asla. Tolere edemiyorum. O yüzden acilen hemen yeniden sipariş oluşturmam lazım. Toplu alıyorum bu arada bunun kahvelerini. Özellikle de mutfaktaki aspiratör ışığına bayılıyorum. Telefon üzerinden çekim yapacağım. Aspiratör ışığında çekmeye devam edeceğim. Bakalım nereye kadar giderse. Sonrasında bir de belki şurada bir ışık var. Açabilirim. Bir tık daha faydalı oldu sanki. Şöyle minik bir tepsi almıştım. A101'den çok tatlış. Tam böyle iki kişilik. Ben şu an tek kişiyim ama olsun. Yanında bir şeylerle, aparatiflerle falan iyi gider. Şu renkli bir takım koydum. <laughs> Tabii ki beklediğim gibi oldu. Size de göstermek istiyorum nasıl köpürmediğini. Yani neden köpürmezsin ki? Bakın nasıl parlıyor temizlik sonrası. Gerçekten çok güzel oldu her yer. Ama sen canımı sıktın. Neyse böyle içeceğiz. Şöyle balkonda içmeye karar verdim kahvemi de. Birazcık serin ama biraz iyi gelir diye düşünüyorum. Hadi gidelim.
Şimdi eğitimim var. Neredeyse geç kaldım. Şöyle kuruttum hemen saçlarımı. Bu görüntüyle çıkmak istememiştim. Islak görüntüyle. Daha iyi oldu. Hemen go gidiyoruz. Şöyle topluyorum. Daha öncesinde bu Dyson Airstrait ile ilgili küçük short çekmiştim. Paylaştım. Kanalda var. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. YouTube içeriğinde göstermek istedim sizlere. Ben çok memnunum. Gerçekten. Hem bakın ıslaklık kalmadı, hem fönümü çekmiş oldum. Ve asla asla saç kurutma makinesiyle ve fön tarağıyla fön çekemiyorum. Böyle bir olarak <laughs> eksikliğim var açıkçası. Ama şu an benim için daha rahat oldu. Umarım daha sonralarında Airwrap'ini de alabilirim. Işıkta da bu şekilde gözüküyor. Şimdi ders zamanı çabucak. Ders için şöyle standımı ayarladım. Şunu da getirdim. Şimdi başlayalım.